Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sami Yusuf. Bugün sizlerle Blender'da basit bir kılıç modellemesi, modellemesi yapacağız. Öncelikle Blender uygulamasını açıyoruz. Sonra arkadaşlar Edit moda geçelim. Arkadaşlar şimdi hemen Face Select moduna geçelim. Şu üst yüzeyi seçelim. Ve şimdi şöyle bir yandan bakalım. Yandan bakmak için numpad'den üç tuşuna basın. G Z diyelim. Şimdi uzatıyoruz böyle yukarıya doğru. Hmm. Bence bu kadar uzunlukta bir sap yeterli olur bence. Aynen olur. Şimdi bunu E basıyoruz oradaki yüzeyde tekrardan hiçbir yere tıklamadan. Burada kenar, sapın kenarlarını yapacağız. Bunun uzunluğu size kalmıştır. Böyle yapıyoruz. Sonra şurayla şurayı seçiyorsunuz. Sonra Alt E'ye basıyorsunuz. Buradaki Extrude Individual Faces'ı seçiyorsunuz. Şimdi bunlar eşit uzunlukta uzayacaktır. Şunu bence biraz uzun yapın. Çünkü bunları şöyle yapacağız. Şöyle küçültelim. Gördüğünüz gibi bunların boyu biraz kısaldı. Ama daha güzel göründü böyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi kılıcımızın o demir sapını yapacağız. Onun için şuraya geliyoruz. O üst yüzeye. Sonra buraya Shift S'ye tıklıyoruz. Cursor to Select'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi cursor buraya geldi. Cursor ne işe yarar diye sorarsanız arkadaşlar, cursor bizim e, objemizin spawnlandığı yer. Yani cursor neredeyse bizim objemiz de orada da oluşur. Şimdi arkadaşlar Shift A'ya tıklayalım. Küp diyelim. Gördüğünüz gibi cursor'a geldi. Böyle yandan bakalım. Şöyle G Z diyelim. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunun, bunun uzunluğunu arttıralım. Hmm, o kadar uzunluk yeter bence. Tekrar numpad'den üçe basalım. Tekrar şunları geri seçelim. Wireframe moduna geçelim. G Z diyelim. Tamam. Hoppa. Tamam. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bunun Y eksenini küçültüyoruz. X eksenini de genişletiyoruz. Tamam. Arkadaşlar şimdi kılıcımızın şu sivri ucunu yapacağız. Onun için burayı en üst yüzeyini tıklıyorsunuz. Sonra burada Inside Facet seçiyorsunuz ve bunu azıcık içeri katlıyorsunuz. Sonra, sonra o kılıcın o sivriğini yapmak içinse G Z yapın. Gördüğünüz gibi bu yukarı doğru uzadı. Bunu daha da sivri yapmak için bu işlemi birkaç kere daha yapabilirsiniz. Mesela şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda daha da sivrimsi bir şekil aldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunun daha güzel görünmesi için loop cut'ı alıyoruz. Sonra hop buraya geliyoruz. Şöyle Y ekseninde. Sonra buraya tıklıyoruz. Bir kere daha tıklayacağız. Şöyle. Bir kere daha tıklayın. Tamam. Böyle güzel oldu. Arkadaşlar şimdi isterseniz şöyle kenar select modundayız zaten. Şöyle seçime geçelim. Şöyle şuraları isterseniz biz seçelim. Komple. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar gene gene az önceki yaptığımız gibi Alt E'ye tıklayalım. Yok, bu kenarlarda olmuyormuş maalesef. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şuradaki sapı biraz şöyle sadeleştirelim daha güzel görünsün diye. Şöyle yüzey select yani face select moduna geliyoruz. En alta tıklıyoruz. E arkadaşlar yanlış yaptık. Buna tıklamıyorduk. S'ye basıyorduk. Böyle daha güzel bir, bir şekil verdik. Arkadaşlar bence bu böyle durmasın. Bence biz buna bir materyal ekleyelim. Materyal bölümüne giriyoruz. Ve materyal yazıyor. Burada kılıcın bu kılıcın demir şeyi olsun. O zaman buraya kılıç kılıç demir yazalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle wireframe moduna geçelim. Yandan bakalım. Şunu seçelim. Hı hı. Sonra da arkadaşlar şurada bir tane nokta var. Onu da seçelim. Yok, bu onun altındakiymiş. Hı, tamam, onu seçim dışı bırakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl bir renk yapalım? Metalik yapalım. Metaliği arttıralım bence. Burada da rengini biraz koyulaştıralım derim. Şöyle nasıl bir renk? Grimsi bir renk olsun. Şöyle biraz daha indirelim. Şöyle. Aa, burası çok güzel oldu. Tamam. Buraya assign diyelim. Bunu görmek için ise şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ama kılıcın hepsini yaptı.
Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle yapıyoruz. Wireframe moduna geçelim tekrardan, yandan bakalım. Kılıcı şöyle seçelim. O metal ucunu. O zaman burayı select diyelim. Ama hepsini seçti. Hmm, o zaman ne yapabiliriz? O zaman arkadaşlar şöyle bir select diyelim. Hepsini seçiyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrar wireframe moduna geçelim. üçe basalım. Ama bu sefer şurayı seçelim. Sapı. Bunu deselect diyelim. Bakalım. Olmadı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu böyle bir metalik hissi veriyor insana. Güzel oldu bence. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Bir tane daha oluşturalım. New diyelim. Buraya da sap diyelim. Tekrar wireframe'e geçelim. üçe basalım. Hop şurayı seçelim. Hepsini seçelim. Tamam. Arkadaşlar eğer niye sürekli wireframe modunda seçiyorum sanıyorsanız, eğer wireframe modunda seçmesem o zaman şu arkalar seçilmezdi. Wireframe moduna geçip oraları seçerseniz arkası da seçilir. O zaman arkadaşlar şimdi böyle şuraya assign diyelim bunu. Şimdi buradan nasıl bir renk yapabiliriz? Kahverengimsi bir renk yapalım. Şöyle azıcık koyulaştıralım. Hmm, böyle güzel oldu bence. Bir bakalım nasılmış. Şuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar ama sapın rengini pek beğenmedim maalesef. O zaman tekrar şunu bir select diyoruz. Buradaki select ise orada sapı seçiyor. Şimdi arkadaşlar tekrar değiştirme yapalım. Nasıl bir renk olabilir? Bu da bence bir grimsi olsun. Şöyle. Grimsi bir renk. Tamam. Böyle güzel oldu. Ama bu da çok normal rengine benzedi ama. O zaman şöyle yapalım. Biraz daha koyulaştıralım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi buna başka bir ne ekleyebiliriz? Arkadaşlar bununla, buna daha fazla bir şey ekleyemeyiz maalesef. Daha bir şey gelmiyor. O zaman arkadaşlar bugünlük, bugünlük bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.